Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Genel Başkan, Sayın Grup Başkanları, Grup Başkan Vekilleri, kıymetli arkadaşlarım, hepinizi şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına saygıyla selamlıyorum. Dün 100. yılıydı, huzurlarındaydık. Sevr'i yırtıp atanları, Lozan'ı yapanları, bu ülkenin tabu senetini işgalcilere kabul ettirenleri ve yedi düvele bu milletin gücünü gösterenleri, başta İsmet İnönü ve Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha minnetle ve rahmetle anıyoruz. Meclisi selamladım ama bir arkadaşımız burada değil, bir arkadaşımız Silivri'de. Can Atalay'ı, onun şahsında Bakırköy Kadın Cezaevinde ve Silivri'deki gezi tutuklularını, ayrıca basın özgürlüğü için mücadele gününün ertesinde Merdan Yanardağ başta olmak üzere iktidarı rahatsız ettikleri için hakkın, haklının, halkın dilini kullandıkları, sözünü kurdukları, söyledikleri için tutuklu bulunan bütün basın emekçilerini de saygıyla selamlıyoruz. Ne yapmaya geldik? Keyfimiz yerindeydi. Bakanlarımız gibi, Beşli Çete'nin, sarayın müteahhitleri gibi, yandaş yazarlar gibi keyfimiz yerindeydi. Ne yapmaya geldik? Ne oldu da geldik? Daha geniş açıklayacağım. Ama dünden bugüne ne oldu derseniz, tek bir gün içinde bile seçimden önce tık çıkmayan bir yerde hizar sesleri gelmeye başladı. Akbelen'de Limak'ın ortağı olduğu maden sahasını genişletmek üzere köylüleri, teyzeleri coplayarak, gencecik insanları tekme tokat yerlerde sürükleyerek Akbelen ormanlarına saldırdılar dün. Akbelen'deki direnişi saygıyla selamlıyorum. Şanlıurfa'da, son olarak Şanlıurfa'da ama 6 ilde DEDAŞ'ın çalışanları elektrik dağıtım şirketinin görevini yaparken Diyarbakır'da geçmişteki elektrik işkencelerini hatırlatırcasına köylünün, çiftçinin canını yakan, onlara yeni nesil elektrik işkenceleri yapan, bu sıcakta bırakan, ürünlerini yakan, evlerine haciz götürenlerin ve bir de bunun yanında bu hizmet sırasında hakkını alamadığı için sendika talep eden, zam talep eden, bunun için kapının önüne koyulan 300 tane DEDAŞ işçisinin de direnişinin yanındayız. Onların şahsında Türkiye işçi sınıfını selamlıyoruz.
Mazot alamayan çiftçilerin ekin söktüğü, bağları söktüğü görüntüleri izliyoruz. Türkiye Mühendis Mimarlar Odası'nın üyelerinin, şehir plancılarının, mühendislerin asgari ücretlerini belirleme yetkilerini daha dün ellerinden almaya kalktınız. Amasra'daki maden kazasını milletvekilimiz takip etti. Oradaki işçiler mahkemede Soma'dan Ermenek'ten farklı olmayarak üretim baskısı altındaydık, üretim baskısı faciayı getirdi dedi. Daha dün İstanbul'dan Ankara'ya yürümek isteyenlerin önüne setler çekildi. Daha dün internete %70 zam geldi. Daha dün ilaca %30 zam geldi ve kur 14 euroya ayarlandı. 1 euro 14 liraya. 29 lira olduğu için reel kur, yine ilaç bulunamıyor, yine kanser tedavisi aksıyor, yine gencecik küçücük çocuklar, yine nadir bulunan hastalıkların çocuklarının tasalı ailelerinin içi yanıyor, ilaçlar bulunamıyor. Biz o yüzden dedik ki tatil zamanı değildir, meclis zamanıdır dedik, onun için geldik. Yaşattığınız büyük ekonomik buhranın, yaptığınız seçim ekonomisinin sonuçlarını tartışmaya geldik. Biz dedik ki 14 Temmuz günü gitmeyin, nereye gidiyorsunuz dedik. Bu kadar dert var, tasa var, nereye gidiyorsunuz dedik. Kamu emekçisi, beyaz yakalı, mavi yakalı işçi, motokurye, plaza çalışanı, apartman görevlisi, çiftçisi, mühendisi, işçisi, memuru, emeklisi sizden çözüm bekler. Oyları aldınız, bir hafta bir torbaya batırdınız, çıkardınız. Bir hafta anayasa dışı bir ek bütçe yaptınız, tatile gittiniz. Nereye gidiyorsunuz dedik. Gelin konuşalım, gelin tartışalım, gelin çalışalım, yaraya merhem olalım, bu zulmü bitirelim dedik. Ama geldik, çağrıyı yaptık. 277 kişi, partileri, grupları, kendileri irade koydu, buraya geldi. Bir başka grup açıklama yaptı. Tam kadro geleceğiz, yoklamaya girmeyeceğiz. Dışarıda beklediniz. Niçin beklediniz? Görüşmeler başlayamasın diye. Muhalefet 200'ün altında kalırsa toplanamasın diye. Nerede? Parlamentoda. Hangi kelime? Konuşmak, konuşulan yerde. Peki gittiniz, döndünüz. Peki o parayı nereden harcadınız?
Size verilen maaşlar maaş mıdır, hak ediş midir sanıyorsunuz? Hepimize verilen maaşların adı yurt içi daimi yolluk ve harcırahıdır. Siz millet için icap ettiğinde gidin, günü geldiğinde buraya gelin diye verilen her birisi tüyü bitmemiş yetimin alnının teri olan, tüyü bitmemiş yetimin babasının alnındaki ter olan o her bir kuruşla uçaklara bindiniz, araçlara bindiniz, buraya geldiniz ama o yetimin hakkı konuşulmasın, savunulmasın diye kuliste beklediniz. Biz meclisi açınca koşup geldiniz. Neye geldiniz? Neye geldiniz? Birazdan bu önergeye ret oyu vermeye geldiniz. Neye geldiniz? Genel görüşme açılmasın demeye geldiniz. Neye geldiniz? Birazdan okunacak çalışmalara devam önergesi. Gitmeyelim, burada kalalım. Bizden medet umanların ümidini boşa çıkarmayalım önergesine hayır oyu vermeye, tatile devam etmeye, oy kullanmaya geldiniz. Milletimize şikayet ediyoruz. Halkımıza şikayet ediyoruz. Bu tutum söz verip de tutmadıklarınızın elbette elbette pişmanlıkları vardır. Eleştirmeye, öf demeye utanıyorlardır, sıkılıyorlardır. Ya daha geçenlerde oy verdik ama bu kadarını da hak etmedik diyorlardır. Ama şunu unutmayın. Örneğin bugün şu anda Çalışma Komisyonu Başkanı olan, komisyonu yazın çalışma kararı aldığı halde çalışmayan çalıştırmayan Vedat Bilgin, 5000 günde emekli olacaksınız, borçlanın dedi. Borçlandılar, 5700-5900 gün sonra oldu. 110 bin lira daha bul emekli olmak için, bulamıyor. Seçimden önce halledeceğiz dedi. Halletmeden gittiniz, komisyonu açık çalıştırmıyor. 9000 günde emeklilik olur mu diyordu Bağkurlular. İsyan ediyorlardı. 7200'e indireceğiz dedi Vedat Bilgin. Yapmadan gittiniz, komisyonu açık çalışmıyor, çalıştırmıyor. Staj mağdurları var. 2000 sonrası kademe bekleyenler var. Uzman çavuşlar, astsubaylar, sözleşmeli erler, kamu mühendisleri, kamu teknikerleri, kamu eczacıları, emekçiler, akademisyenler, 3600 ek gösterge mağdurları, yardımcı hizmet sınıfı personeli, Aile Bakanlığı'nda ek dersli çalıştırılanlar, geleceği yurt dışı dışında bir hedef kendine koyamamış gençlerin çaresizlikleri, maaş artısı beklentileri boşa çıkarılan ve herkes zam alırken taban ücrete Esas ücrete zam yapmadığınız için sen 7500 lira hak ediyordun, 7500'e devam et dediğiniz, seçimden sonra unuttuğunuz emekliler sizi burada bekliyorlardı. Kaçtınız, gittiniz. Bugün tatile devam için geldiniz. Bunu milletin vicdanına, sizin vicdanlarınıza, evlatlarınızın, torunlarınıza karşı sorumluluklarınıza, bu millet için and içtiğiniz anayasaya sorumluluğunuzu hatırlatıyoruz. Diyoruz ki birisi dedi diye tatile gidilmez. Birisi dedi diye tatile devam edilmez. Bir kişiye her şey emanet edilmez. Ben bu oylamayı sizin vicdanınıza emanet ediyorum. Vicdanıyla oy kullanacaklara selam olsun. Tek adamın yetkisine teslim olanlara yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.